Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Umarım iyisinizdir. Videoyu biraz geç atıyorum. Kusura bakmayın, birkaç ekstrem durum oldu. Bu bazen oluyor. O yüzden video geç geldi. Affınıza sığınıyorum. Ama videoda olabildiğince çok geciktirmemeye çalışacağım. Onun dışında bugünkü işleyeceğimiz konu slow push, yani yavaş ittirme minyon dalgası hangi durumlarda yapılır? Birkaç video önce size şeyi anlattım işte. Bunların genel tanımlarını ve hangi durumlarda yapabileceğinizi üstünkörü bahsettim. Ama artık bunların hangi durumlarda yapılabileceğini daha detaylı açıklayacağım. Çünkü bunların ne olduğunu ve nasıl yapıldığını bilseniz bile hangi durumda hangisini seçip yapabileceğinizi anlamazsanız hiçbir işe yaramaz. Bu arada videoyu beğenip yorum yaparsanız, kanala abone olursanız çok sevinirim. Eksiklik görürseniz videoyla alakalı ve beğendiğiniz şeyler varsa lütfen onları da belirtin. O videoyla alakalı anlamadığınız bir şey varsa, oyunla alakalı bir sorunuz varsa Discord'a katılabilirsiniz, sormayı unutmayın. Koçluk almak istiyorsanız da bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Yukarıda zaten gözükecek Discord'da beni ekleyebilirsiniz veya sunucuya katılabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Bugünün konusu slow push hangi durumlarda yapılır ve bunu zaten görüyorsunuz, Ashe'in ismi Zeitnot. Evet, bu gerçek Zeitnot ve West Server, yani AB Batı sunucusunda çekilmiş bir solo queue maçı. Bu arada Zeitnot'un kendi videosunu yorumlara sabitleyeceğim. Neden onun gözünden bu videoyu çekmiyorum? Onu YouTube kanalına girip onun videosundan yapabilirdim. Ama telif yiyebileceğimden dolayı ve Zeitnot'la alakalı çok kontağım olmadığından dolayı bunu yapamam. O yüzden onun oynadığı maçı girip kaydettim istemciden. Böylesi daha iyi. Ama ben yine de size videoyu atacağım. Onun gözünden de bu pozisyonu yaptığı hatayı görürsünüz. Evet, Zeitnot bugün inceleyeceğimiz konuda kendisi bir hata yaptı. Slow push konusunda. Başlayalım. Genel olarak şu an sadece koridor durumundan falan bahsedeceğiz, olaylardan. Direkt diğer koridorlara çok bir işimiz yok. Önemli olan Zeitnot'un bulunduğu koridor. Şimdi Ashe ve Pyke burada koridoru itiyorlar. Gördüğünüz gibi. Burayı biraz ileri alacağım. Çok önemli. Burada ufak takas falan sürüyor. Sonra çok kanlı bir savaş gerçekleştiriyorlar. Ve Ashe ve Pyke, yani Zeitnot ve Pyke birlikte Nautilus ve Kai'Sa'yı kesiyorlar. Bu arada bu elo zaten bu maç çektiğim sırada ya Challenger'de de Grandmaster. Zaten Challenger elo burası. O yüzden yüksek elo %100 emin olabilirsiniz. Ondan sonra da yine birlikte pushluyorlar. Buraya kadar hiç bizi ilgilendiren bir durum yok. İşte 2'de 2 skor aldılar. O zaman da base attılar. Her şey harika. Ama tabii ki şu bilgileri unutmamak lazım. Brand en son top side'da fight atarken görmüş. Yani Brand'in ölü olduğunu biliyoruz. O da base'den gelecek. Çünkü karşı jungle takibi önemli. Birazdan bu bilgiyi de kullanacağız. Şimdi Zeitnot base itti. Pyke'le birlikte geliyor, geliyor, geliyor. Şimdi bu koridor slow pushlayacak. Neden slow pushlayacak? Bu minyon dalgası. Bu minyon dalgası önce savaşmaya başladığı için, yani şu gelen yeni dalgadan önce bu topçu minyon dalgası. Bu da topçu minyon dalgası. Şurada tam topçu var, görüyorsunuz. Kuleden çok tam gözükmüyor. Bunlar tek sıra haline gelmek yerine önce şuradaki ufak kırmızı herifin büyücülerini gördüğü için ve hepsi savaşmaya başladığı için önce ateş edecekler ve o yüzden maviler kırmızıları öldürüp itecek. Olay bu yani. Yani onu yok edecekler.
Bu yüzden Zeitnot'un burada seçebileceği bir durum var. Yani istese de istemese de ben az önce ne dedim? Minyon dalgası rakibe doğru gidecek. Tek kontrol edebileceği şey bunun hızı. Yani slow mu itecek, yavaş mı itecek? Şimdi biraz haritayı incelememiz lazım. Bu tarz durumlarda sadece koridor değil, haritanın durumunu inceleriz. Şimdi ben burada kamerayı döndürdüm kaydederken bakıyorum. Şu an Akshan Base'den daha yeni geliyor. Ve Lucian'ın burada push'u var. Gördüğünüz gibi bak. Akshan Base'den geliyor ve Lucian'ın burada push avantajı var. Gördüğünüz gibi. Şimdi daha da genişleteceğim. Bak. Görüyor musunuz? Şu an burada istese de istemese de minyon dalgası şeye doğru gidiyor. Kai'Sa ve Nautilus'a doğru gidiyor ve bu Zeitnot burada aslında yapması gereken slow pushlaması lazım. Neden? Burada bütün bilgileri tek tek değerlendirelim. Şu an kendi jungle'ı bu arada, bir dakika pardon. Kendi jungle'ı buradaki kamplara dönüyor. Yani direkt buraya yetişemeyeceği çok belli. Şuradan göstersem daha iyi anlayacaksınız. Kendi jungle'ı şu an burada Gromp falan alıyor. Yani aşağı doğru gelmesi bütün kampını clear atacak. Ve şu an pardon, şunu rakip takımı da şöyle yapmışım. Lucian şu an buradaki minyon dalgasını itiyor. Akshan direkt bota koşamaz. O yüzden Lucian ittiği minyon dalgasına koşmak zorunda. Yani Lucian şu an burada önce koridoru ittiği için bota doğru yürüme ihtimali var. Yani haritanın pozisyonu aşağı taraf için, yani burası için defansif pozisyon, yani şurası. Kendi jungle'ım uzak. Şu an midimin ittirme gücü yok. Yani ittirme gücü yok ne demek? Benim midim ittiremiyorsa ve karşı mid lane ittiriyorsa karşı mid lane ilk önce bota yürüyebilir demek. Yani şu an az önce 2'deki alsalar bile haritanın defansif pozisyonundalar. Şunu da unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Karşıdaki rakibi işte kestiğiniz zaman ve skor aldığınız zaman her zaman direkt agresif oynayacaksınız ve sürekli 2'de 2 atacaksınız veya birebir skor alacaksınız diye bir durum yok. Bazen sizin jungle'ınız veya midiniz o an sizden uzak durumda olabilir. O yüzden saygı göstermeniz lazım. Minyon dalgasını buna göre ayarlamanız lazım. Bu da ek bir bilgi. Elimizde bilgiler neydi? Ashe ve Pyke'ın, yani Zeitnot'un minyon dalgası istese de istemese de Kai'Sa ve Nautilus'a doğru gidiyor. Kontrol edebileceği şey bunun hangi hızla gittiği ve benim jungle'ım şu an uzakken, benim mid lane'im şu an push avantajı yokken benim bu wave'i yavaş ittirmem lazım. Olabildiğince çok yavaş. Çünkü yavaş ittirsem ne olur? Rengar'ın kampını keserek buraya yetişecek zamanı olur. Beni arkadan korumaya gelir. Onun dışında Akshan da koridoru geri iter. Veya en kötü itemese bile en azından burada Lucian'la push için, yani ittirme gücü için savaşırlar. Lucian en azından böyle rahat rahat hareket edemez. Peki Zeitnot'un burada yaptığı hata ne? Zeitnot burada slow pushlamak yerine wave'e vuruyor. Ve diyeceksiniz ki birkaç tane auto bunu etkiler mi? Evet, etkiler. Çünkü bir tane minyon bile hızlı öldüğünde bu wave çok hızlı gider. Ve Lucian'ın buraya direkt müdahale etmesini sağlar. Peki bu wave hızlı iterse ne olur? Minyon dalgası burada freezelenebilir. Yani rakip burada durdurabilir minyon dalgasını. Çünkü neden? Şu an kendi mid lane'leri koşuyor. Şu an biz bu arada Brand'in yerini de bilmiyoruz. Brand şu an burada mı? Burada mı? Bilemezsin. Belki de slow push durumunu okudu. Kendi mid lane'i pushladığını gördü. O da bota doğru koşacak. Bilemiyorsun şu an. Haritada savaş sisi deriz bu siyah yere. Bunu bilemediğiniz sürece dikkatli oynamanız lazım. Jungle şu an, karşı jungle şu an bunu da alıyor olabilir. Yani şu üçlü krebi objektifleri de alıyor olabilir. Yani Brand.
Şu an bunu da alıyor olabilir. Şu an kendi ormanına dönüyor olabilir ama bence muhtemel ihtimalle Brand haritayı doğru okuduysa bota koşması lazım. Çünkü şu an Ashe ve Pyke'ın yaptığı hatayı gördü. Okey, Ashe slow pushlamıyor ve hata yaptı. Benim gank pozisyonum çıktı. Ayrıca kendi midim şu an gerilimli avantajı var. Biz burada 4 kişiyiz. Hadi Rengar'ın yerinden emin değiller diyelim. Peki bu 4 Akshan'ın gelemeyeceğine eminler. Çünkü Akshan İslam minyon dalgasını koşmak zorunda. Rengar burada olsa bile Brand der ki evet biz 4 vs 3 burayı kazanırız. Çünkü biz 4 kişiyiz der. Ve Zeitnot'un yaptığı hata şuna mal oluyor. Tabii Pyke'ın bir hatası var. Minyon dalgasını çok hızlı ittiriyor. Bakın vuruyor, vuruyor, vuruyor. Etkiliyor bu arada. Yine pozisyona baktığınızda yine baktım. Bak minyon dalgası şu an. Bak şu an minyon dalgası Akshan bunu almak zorunda. Direkt bota koşması imkansız. Ve bakın ittiriyor burada Lucian dediğim gibi. Burada Rengar'ın uzak olduğunu bak mesela Akshan daha yeni geliyor. Lucian push avantajı var falan. Hepsine baktık burada. Ve işte Zeitnot burada vuruyor, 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 vuruyor. Ve olanları birazdan göreceksiniz. Bak minyon dalgasını vuruyor bu arada. Vurmaya devam ediyor. Oto vuruyor ve minyonlar çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor bu arada ve Lucian şu an bota doğru koşuyor. Bakın Lucian'ı gördünüz bu arada. Ve şu an Zeitnot çok yavaş ittirmeye kalksa da önceden vurduğu minyon da otoları, yani o normal vuruşları buraya artık istese istemese çok hızlı itmesine sebep oldu. O yüzden şu an çok sıkıntılı bir durumdalar. Ve Brand'i de bu arada gördüler. Şu an biraz sıkıntılı durumdalar. Biraz beklerlerse aslında Akshan bir de pushlayıp buraya koşabilir ve Rengar da aslında buraya direkt koşabilir. Ama Pyke'ın da biraz hatasıyla burayı oynamaya çalışıyor Pyke. Biraz kötü oluyor bu. Bu da aslında Pyke'ın hatası. Mesela ileri gelip mesela Q bir şeyler deniyor. Çok iyi değil bu. Çünkü Lucian burada olduğunu bilebilir. Burada Pyke gidiyor. Bence Zeitnot'un hardcore hatası yok bu ölümlerinde. Ama koridorun bu hale gelmesinde Zeitnot'un hatası var bu arada. Şu otoları vurursan, bak şunları vurursan sen diyorsun ki abi ben Lucian'ın minyon ittirdiği duruma, yani şu an önce bot lane'e yürüme ihtimaline saygı duymuyorum. Veya o an belki ben şöyle düşünüyorum. Bence Zeitnot bunu bilebilecek bir oyuncu ama o an yayına fokuslanırken bence unuttu. Çünkü %100 bunu fark edebilecek seviyede bir oyuncu, tecrübesine ve yıllarca oynadığına baktığınızda. Ama tekrar söylüyorum. Siz asla bunu yapmayın. Slow push yapacağınız zaman işte şunu açıklayayım net. Slow push hangi durumlarda yapılır? Mesela karşı jungle'ın şu an buraya gelme ihtimali varsa, karşı mid lane'in şu an buraya gelme ihtimali varsa ve sizin minyon dalganız istese de istemese de rakibe doğru gidiyorsa o minyon dalgasını yavaş pushlayın ki sizin jungle ve midiniz o an gelmesi gereken kişi kimse oraya zamanında yetişsin. Onun dışında diyelim ki Sizin jungle'ın şöyle bir fikir vereyim. Farklı fikirler de vereyim. Bir dakika. Bu pozisyon olmadı diyelim. Mesela şu an Akshan Lucian mid'de farm kesiyor. Rengar burada, Brand'ı de top'ta gördük diyelim falan. Rengar da bota yakın diyelim. Tamam, Brand uzak. Ashe ve Pyke Kai'Sa ve Nautilus'u dive atmak istiyor diyelim mümkün olursa. Tabii çok kolay değil. Rengar ultisi diyelim ki dive atacaklar. Kai'Sa'nın canını yarım az ama Rengar diyor ki benim ultim abi işte 15 saniye sonra gelecek veya 20 saniye sonra gelecek. Burayı slow push'luyorum diyor. Yani ultime daha garanti olur gibi düşünüyor buraya atlayabilmesi için ultiyle çat diye. Eğer Ashe ve Pyke burayı slow pushlarsa, direkt bu minyon dalgasını sokmazlarsa, çünkü neden? Rengar ultisi gelmeden minyon dalgasını direkt sokarlarsa ve buradaki minyon dalgası ölürse ve Rengar ultisi o sırada yetişmezse dive atamazlar. Minyon yokken dive atmak çok zor bir şey. O yüzden Ashe ve Pyke slow pushlarsa burayı şuna yarıyor. Rengar'ın ultisinin geleceği zaman kazandırıyorlar Rengar'ın için. Yani bu ne demek? Rengar'a diyorlar ki abi tamam, biz senin ultinin gelmesini bekleyeceğiz. Senin ultinle minyon dalgası soktuğumuz zamanlamayı yavaş ittirerek senkronize etmeye çalışacağız. Yani biz tam bu minyon dalgasını soktuğumuz sırada senin de ultin gelecek. Sen o sırada bir tane kamp dönersin burada. Biz de o sırada dive atarız demek ki bu. Yani slow pushlamak aslında sadece size vakit kazandırmıyor. Takım arkadaşlarınıza da mesela ultisinin gelmesine yarar veya şöyle bir şey de hayal edebiliriz. Mesela Akshan diyor ki 30 saniye sonra mid'i pushlayacağım. Bota dive atmak istiyorum. Yavaş ittirir misiniz? Tabii ki işte olay şu. O an minyon dalganız nerede? Yani sizin minyon dalganız çoktan buradaysa bunu yapamazsınız. Ama minyon dalgası buradaysa Ashe ve Pyke için, yani az önce gösterdiğim Zeytot pozisyonu gibi ise mesela bunu yapabilirler. Yavaş ittirin. İşte takım arkadaşlarınıza vakit kazandırır, size vakit kazandırır, rakip takımdan gank yeme ihtimalinizi azaltır. Slow push'un aslında hem agresif hem defansif yönleri de var. Haritaya bakın ki yeter ki okumayı öğrenin. Yani sadece slow push sizin koridorunuza özel bir şey değil. Mesela başka sebeplerini de söyleyelim. Şu an Ashe ve Pyke, yani Zeyton'un kodu 0-3 ise ve bu adamla mesela 3-0 ise, ikisi de diyelim ki Kai'Sa 3-0 ise şu an neden itirmek istiyorsun ki? 3-0 adam seni yine kesecek. O yüzden minyon dalgası olabilecek kendi tarafında olmasını istersin. Bak, defansif yönde bu. Diyelim ki Ashe ve Pyke az önce söylediğim gibi dive atmak istiyorlar. O zaman yine slow pushlayabilirler. Veya diyelim ki şu an burada hiç dive pozisyonu olmasa, Rengar Brand top'ta olsun. Ashe ve Pyke aynen az önce burada gördüğünüz gibi çok fedler, yani çok öndeler, skoru almışlar. Kai'Sa ve Nautilus'a Gold XP aldırmamak amacıyla yavaş pushluyorlar ve Pyke buradan mesela Kai'Sa'yı zonluyor. Yani diyor ki kanka ben burayı yavaş ittiriyorum Ashe'le birlikte, sen bu minyonu almaya gelirsen ben seni keserim diyor. Hatta Pyke böyle minyonun önüne falan geçiyor. Kai'Sa W'su hiç böyle şey almasın diye. Minyonun altını falan XP almasın diye. İşte önde olduğunuz durumlarda da slow pushlayabiliyorsunuz. Adamı XP'den gold'dan uzak tutabiliyorsunuz. Geride olduğunuzda ileri açılamak için yapabiliyorsunuz. Önde olsanız bile karşı jungle ve az önce izlediğiniz videodaki gibi karşı jungle ve mid'den gank yememek için bu arada slow pushluyorsunuz.
Ve işte bunu bilmediğinizde böyle birkaç oto vurduğunuzda, yanlış anlamayın, Zeitnot bence bunu biliyorum, tekrar söyleyeyim, dikkatsizliğine geldi. Ama siz hiç bilmiyorsanız ve Zeitnot'un yaptığı hatayı bilinçsizce yapıyorsanız işte bu buna mal oluyor. O yüzden sizden ricam bu videoyu tekrar izleyin ve slow push'un hangi durumlarda ve az önce verdiğim örnekleri ve ilk önce anlattığım örneği iyi bir şekilde analiz edip bunu öğrenin. Slow push bu tarz, yani yavaş ittirme minyon dalgası bu tarz durumlarda yapılır. Okey? Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Onun dışında anlamadığınız bir şey olursa Discord'a katılıp bana lütfen sorun. Yakında burada bedava koçluk olacak. Cuma günü onu Discord'a katılıp bilgilerini öğrenebilirsiniz. Onu yayında yapacağım. Aklınızda bulunsun. Yine klasik kapanışımızı yapalım. Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Kendinize dikkat edin.